Sevilmeyecek olan hangisi? Sahaf mı yoksa Yusuf Bey mi?
Ne?
Bak canım, hiç şaşırma. Ya da şaşırmış gibi yapma. Görünen köy kılavuz istemiyor. Sakın inkar edeyim deme. Her şey apaçık ortada.
Ne kastediyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum Sitare.
Ben bir şey kastetmiyorum. Açık açık söylüyorum. Umarım yanlış şeyler yapmıyorsundur. Yusuf Bey Meleği seviyor.
Ben söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Gayet iyi anlıyorsun. Neyse, sen bil de yine ona göre davran.
Ben gideyim artık.
E kalsaydı.
E, Leyla?